Hadi! Konuşma sikerim tahtanı bak senin. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına, sizlerin kanalına hoş geldiniz. Yeni bir kariyer videosuyla karşınızda değilim. Yeni bir Ultimate Team videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız gençler, iyi misiniz? Ya arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. Online draft'a gireceğim. Çünkü neden? Mavi kartlar geldi biliyorsunuz. Ve bu mavi kartlardan bir tanesini çıkarmak için online draft'ta kesinlikle ve kesinlikle kazanmamız lazım. Şu anda Oya içeride şey yapıyor. Telefondan işte bir şeyler falan filan izliyor falan. İnşallah internetim kasmaz. Ve online draft'a gireceğiz bugün. 4'te 4 yapıp artık kaçta kaç yapıyoruz onu yapıp en son yere kadar gelip orada da almış olduğumuz galibiyetlerden dolayı güzel pekler gelir inşallah. O peklerden de mavi kartları çıkartmayı umut ediyorum. İnşallah öyle olacaktır. Hadi bakalım devam edelim. Emin misin diyor. Eminim bro diyorum. Geçiyorum ve de dizilişler geldi. 4-3-1-2, 4-2-3-1, 4-1-1 bilmem ne bilmem ne, 4-4-2, 4-4-1-1. Bir dakika. Şimdi buna bakıyorum. Ha, bu olabilir. Bu. Ha, ne. Aa, bu. 4-1-2-1-2. 4-1-2-1. Bu şey değil mi ya? Benim Allah Allah. 4-4-2 düz. Bu yok. Ya bu ya bu. Hayır, ya bu ya bu. Bu. Bunu alıyorum. Emin misin? Eminim diyorum. Evet, eminim diyorum. Ve devam ediyoruz. İşte kaptanlar geldi. Kaptanlarda Messi geldi. 99'luk Messi baba geldi. Messi baba geldi. Hemen defansla başlıyoruz arkadaşlar. Sol bekte başlıyoruz. Sol bekte kim var? Bakalım. Hemen şöyle baktık. Napoli. Bu hangi takım lan? Bu hangi takım? Monaco. Geç. Bu hem İspanya bilmem ne. Neyse bunu alalım, hadi bakalım. Sol beke bir tane adam aldık. Evet. Bu ne ya? Abi. Gelen futbolculara bak, ne seviyeden bir adam var. Seviyedeki adam alalım. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ve Simon Kjaer'in mavi kartı. Zaten bunu almak istiyorum ben de şeyde. Siz söyleyin oyunda. Simon Kjaer'in mavi kartını almak istiyorum. 32 hızlı. Simon Kjaer Danimarkalı ve Fenerbahçe'de oynuyor. Hiçbir işe yaramayabilir. Bu West Ham United ve şey bu mecbur olarak bunu alacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sağ beke geçtik. Sağ bekte de hızlı bir şekilde ilerlersek Almanya'dan bir futbolcu, Rusya, Brezilya ve İspanya Ligi, İspanya Ligi'ne ve Brezilya Ligi'ne, Brezilya ve İspanya Ligi'ne alalım. Orta sahaya geçtik şimdi, hızlı hızlı devam ediyoruz. Orta sahada Schweinsteiger var. Bu hangi takım? İspanya'da bir takım mı? Monaco. Abi bugün Monaco'lular delirmiş bir şekilde geliyor. İtalyan futbolculardan devam edelim. İtalyanları ve İspanyolları karıştırırız. Evet, yine devam ediyoruz. Iniesta'yla. Iniesta'yı alıyoruz tabii ki. İspanya Ligi futbolda devam ediyor. Schweinsteiger peşimizi bir türlü bırakmıyor. Moutinho da bırakmıyor nedense. Kafayı bize bozmuşlar sanırım. Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain. Yani oyun şu anda bizi resmen zorluyor. Bilerek yapıyor ama Olsun. Sıkıntı yok. Evet, can bölgesi burası çok önemli benim için. Burası benim için çok önemli. Dediğim anda Tottenham'dan bir futbolcu geldi. Bu da yine İngiltere Ligi'nden bir futbolcu. Yine Tottenham. Şu anda çok zorluyor bizi oyun. Bilerek İspanya Ligi vermemeye çalışıyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Bolasie hızlı futbolcu. Bunu alalım. Forvetler çok önemli. Bir Ronaldo çıkarmamız lazım. Dediğim anda görüyorsunuz ki Ronaldo yine çıkartamadık. Oyun sadece İspanya Ligi'ne ilerlediğimiz için şu anda bize yalandan yapıyor bunları. Bilerek yapıyor yani. Ama olsun. Ne yapalım? Huntelaar. Alman Ligi'nden birini alalım. İkinci forvete gelelim. İkinci forvete geldiğimiz zaman hele şükür İspanya Ligi'nden birisi çıktı. 99 hızı var. Ya bunun 99 hızı var. Aubameyang'la bazen oynuyorum ama valla koşmuyor gibi geliyor bana. Griezmann alıyoruz tabii ki. Ve de arkadaşlar bu şekilde aynen yedeklerimize devam ediyoruz. Daha hala kaleci almadık. Neyse, kalecilerden şimdi kim geldi? Traore diye bir kaleci geldi. Bu kimmiş? Bu Malaga'da oynuyor. Malaga mı lan? Malaga mı? Lan Allah kahretsin ya. Malaga. He, La Liga. Tamam, güzel. Malaga. Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kim gelecek? Burada. Şimdi bu mu? Yoksa bu mu? 90 hızı var bunun. Bu şey nerede oynuyor bakalım? Bu Athletic Bilbao. Tamam. 90 hızı. Athletic Bilbao'nu alıyoruz bunu. Heh, sağ bekte de şey var. Yine İspanya'dan birisi geldi. Ama bu da çok hızlı. Bu da iyi. Sağ bek. Sağ beki zaten aldık biz. Sağ bekimiz var şu anda ama yine de devam edelim bakalım. Souza'nın mavi kartı. Gaitan var Benfica'dan. West Bromwich Albion'dan Sessegnon, Tadic falan filan. Burada da Souza'nın mavi kartını alalım. Hiç olmadı. Denemiş oluruz belki 60'tan 70'ten sonra alırsak denemiş oluruz arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Evet, güzel bir şey olabilirdi aslında. Ancak İspanya Ligi'nden hiçbir futbolcu yok. Hasan Masan, Di Maria'yı alalım. İspanya Ligi'nden futbolcuların gelmesi lazım ve hala gelmiyor. Felipe Luis çok iyi oldu benim için bu şu anda. Ama Ronaldo'yu görmemiştim. Ronaldo'yu son anda fark ettim. Koçum Ronaldo gel buraya. Adamsın. Evet. Devam ediyoruz. Marco Reus, Neymar. Oh çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel. Tamam. Nani hangisi çok hızlı? 92 hızlı bir adam var. Perez diye. Ama sağ kanat bu. Tamam, bunu alalım olsun. Devam ediyoruz. Şu anda İsmail yine Varan geldi. Gareth Bale. Allah kahretsin. Şimdi çok arada kaldım. Çok arada kaldım. Gareth Bale'i alsam mı Varan'ı mı alsam şimdi defansa? Şimdi ben iki tane defanslarım var değil mi stoperlerim? İspanya Ligi'nden bir tane stoper almamış mıydık? Sağ bek diyor. Sağ beki stoper mi oynatsam? Yoksa Gareth Bale'in yerine Varan'ı mı alsam? Yok ya, Gareth Bale hızlıdır, iyidir. Gareth Bale'i alalım.
Son artık. Of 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 of, çok iyi oldu bu. Ama kaleci. Kalecim çok kötü olacak. Bunu alacağım ya, boşver kaleci maleci. Allah'ım burası çok önemli arkadaşlar. Çünkü niye? Buraya bir tane iyi bir kaleci kesinlikle bulmam lazım. Stoper, sağ bek 90'la koşuyor. Bunu koy buraya. Bu nereliymiş ya? Bunun yerine de bunu koy. Bu sol bekim yok ya hiç. Allah kahretsin. Ben buraları nasıl hiç görmedim ya. Şöyle yaparım. Lan öyle değil lan. Böyle yaparım. Bununla da bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bununla bunu değiştirelim. Gareth Bale'i bu öne alalım. Tamam. Şuraya da Neymar nerede? Neymar. Forvet'e Ronaldo. Şuraya Messi. Sen gel bakayım buraya oğlum. Griezmann. Tamam. Griezmann'la Santrafor sol kanat. Messi cama mı koyayım ya? Messi camda çünkü çok etkili olabilir. Messi'yi mi cama koysam yoksa Ronaldo'yu mu cama koysam? Neyse ona bakarız. Evet arkadaşlar şu anda kadromuz çok iyi. Tek sıkıntı var. Kaleci. İnşallah iyi bir kaleci gelir. İnşallah çok önemli İspanya Ligi'nden bir kaleci gelmesi dediğim anda Allah belanı versin. Gelen kalecilere bak. Bir tanesi İbni Atırsızı. Bir tanesi Toy Çocuk. Öbürü zaten Real Sociedad'ın kalecisini mi alsam ya? 79'luk ama. Abi kaleci çok kötü oldu ya. Vallahi kaleci çok kötü oldu. Benim anlamadım ben nasıl %70 takım kimyasıyla oynuyorum ya. Hepsinin birbiriyle çemi var. Ben şu defanslardan dolayı. Varan'ı alacaktık orada ya. Keşke Varan'ı alsaydım. Neyse. Yapacak bir şeyimiz yok. Stoper diyor. Aa stoper lan. Seviyede oynamıyor mu bu? Seviyede oynuyor. Artı 4 artı 4. Bu 90 hızı vardı. Tamam seviyede oynuyor. Bunu alalım. Stoper. Bununla bunu değiştirirsem ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Bununla bunu değiştirirsem ne olur? Bunu değiştirirsem ne olur? Neymar da var şimdi. Yani nasıl yapacağım bilmiyorum. Neymar orta sahada oynatmasam, Iniesta'yı buraya çeksem. Şimdi bir dakika dur. Bir dakika dur. İspanya Ligi'nden başka futbolcu var mı? Bu var. Geç. Stoperi geç. Souza'yı geç. Geç. Di Maria geç. İspanya Ligi'nden başka futbolcu var mı? Başka futbolcu yok İspanya Ligi'nde. Mecbur böyle oynayacağız ama. Abi ileri altılı benim kafam çok karışık. Iniesta tamam burada oynasın. Gareth Bale'i forvete koysam. Şöyle yapsam. Griezmann forvet oynuyor. Ya şuraya Dani Alves'i orta sahaya çektim. Yani bak şöyle bir şey mi yapsam? Bak şöyle yapayım. Tamam mı? Şununla şunu değiştireyim. Dani Alves ortada oynasın. Şu Gareth Bale'i de bir tane hiç yok mu sol kanat ya? Sağ bek, sol bek. Şurada var. Tamam. Bu da sağ bek, sol bekte oynasın. Çünkü niye diyeceksiniz? Bana bu Gareth Bale falan filan arkadaşlar, bu hızlı futbolcular bana lazım. Nerede lazım? Son dakikalarda lazım. Bak mesela şimdi bak.
Gareth Bale 97, tamam mı? Tamam. Son dakikalarda gidecek. Sosa çok hızlı değil. 88 Di Maria. O da girecek. 89 Bolasie var. O da girsin. Bir de şu 53 ile 93'lik bir tane adam vardı bu. Ha. Bir de bunu değiştirelim. Şimdi arkadaşlar aslında kadromuz çok iyi oldu. Tek sıkıntımız şu. Orta sahadaki diziliş. Pardon, defanstaki diziliş. Çünkü adam sağ bek, bu da sağ bek, bu stoper, bu da sağ bek. Defans burada bizi çok zorlayacak. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Liga Atalanta diyor. Bu da Liga Atalanta diyor. Bu çok yaşlı. Bunu seçelim. Tamamdır. Tek direktörümüzü de seçtik. Ve FUT Draft'ta kadrolarımızı yaptık. Her şey tamam şu anda. Arjantin'den şu kadar, bilmem nereden bu kadar falan filan diyor. Bütün oyuncuları seçtik. Ve de artık ilk maça girme zamanı. Hala bakıyorum Messi'nin yerine de birini alabilir miyim diye ama ya da Griezmann'ı Messi ile yer değiştirip Griezmann'ı da sonradan öne sokacak şekilde bir şey yapabilir miyiz diyorum ama Messi Arjantinli, İspanyol yok. Souza yok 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 açı. En iyisi böyle oynayalım. Ama Messi de yani yok ya, Messi camda oynayacak abi. Çünkü niye abi? Çünkü Messi'nin bilekleri gerçekten çok iyi. Yani geçemeyeceği adam yok. En iyisi camda oynasın. Çünkü forvetler Ronaldo daha güçlü. Güçlü olması daha iyidir. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Baktığımız zaman bir takılma olmadığını gördük. Ve de hazır mıyız? Hazırız. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza giriyoruz şimdi. FUT Draft'taki rakibin kadrosu 5'li defans bizi çok zorlayacak. 5-2-2-1 demiş. Bu nasıl 5-2-2-1 ya? Evet, %100 çem yapmış kendisinin. Sol beki var, sağ beki var, stoperleri çok iyi bulmuş. Aferin lan. Vallahi helal olsun. %100 bir çem yapmış. Ama tabii ki bize karşı biliyorsunuz çok da şey olmayacaktır. Yani
Hello everyone, welcome to you to Borussia Park and welcome to you, Alan Smith.
çok da şansı yok diye düşünüyorum. Sadece tek sıkıntı 5'li defans olması. O 5'li defans bizi zorlayabilir. Hadi bakalım, maç başladı. İlk dakikalar.
So this is how the hosts line up today.
Haseki orta sahada.
Danilo starts with Carlos Martin Kroos.
Yapma. Yapma.
Shot on! Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
Yapma. Oh! Aferin kale. Aferin kale.
Corner given.
Rakip tehlikeli bir atak geliştirdi. Kale çık oğlum.
That's the goalkeeper's ball for the corner.
Aferin koçum. Nerede Ronaldo? At Ronaldo'ya. İndir koçum benim. Yürü lan. Yürü lan Ronaldo. Yürü koçum benim. Kontra atak oluyor. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo gücü. Ronaldo. Aşağı doğru oynadı.
Able to make a good interception.
Hatalı bir pas. Hatalı bir pas dediğim anda. Orada bir pes var. Aldı Griezmann. Griezmann döndü. Harika hareket. Messi mi içeri? Messi vuracak mı? Dön arkaya. Döndü. Şutu çekti.
Shot on here.
Defans müdahale yaptı.
Excellent block there.
Şimdi uzaklaşmaya çalışıyorlar. Ve de uzaklaştırdılar.
It's plenty.
Ama aldım topu tekrar.
That's the way to win the ball back.
Ronaldo ile harika bir hareket. Ronaldo sıyrıldı. Ronaldo vur artık. Ronaldo kaleci.
İnanılmaz başladı maç. İnanılmaz. Arka direğe bir orta. Korner. Evet, rakip hemen mola aldı. Hemen mola aldı. Baktı ki çok sağlam bir takım var karşısında. OnurOnline var. Ne yapabilirim dedi. Google'a girdi. Girdi. OnurOnline araştırdı. Yenemezsin. Siktir, ne yapacağım? Şu an onu düşünüyor. Hepsini düşünüyor ama sıkıntı yok. Biz her türlü alacağız maçımızı zaten. Hadi bakalım. Niye böyle çok aşağıda kalmış ya? Böyle sesimizi duyamazsınız ki. Ne? Şimdi Ronaldo bir pas.
Here's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo geçmeye çalışıyor ama orta sahada orada bizi biraz hafife aldı sanki.
Iniesta.
Dani Alves. Danilo. Danilo geçti.
Nice bit of footwork from the attacker.
Danilo. Ortaya kim var orada?
It was made too easy for him.
Griezmann. Griezmann ayak içine gönderdi, biraz fazla bastı biraz.
Just needed to step away from the ball before striking the shot.
Biraz fazla bastık sanki orada. Griezmann'la tehlikeli geldi. Griezmann müthiş hareket. Şimdi oynadı Messi'ye mi? Dani Alves mi? Dani Alves sıyrıldı. Ronaldo'nun önüne. Ronaldo vur, Allah kahretsin.
Goalkeeper with a textbook save.
Allah kahretsin. Karşılıklı top kayıpları var.
Looking to supply Cristiano Ronaldo.
İki takım oynadılar. Ronaldo kafaya çıktı, vuramadı. Tehlikeli pozisyon şimdi.
Piqué with the interception.
Şimdi tehlikeli pozisyon. Araya oynarsa çok tehlikeli olabilir.
Well, this attack got a bit of menace to it. Could score! He's kept it out.
Of be. Koçum kale be. Aferin be oğlum. Vay, harbiden yiyorduk golü.
Lionel Messi.
Yürü be oğlum Neymar. Yürü koçum be. Neymar aldı rakibini karşısına. Neymar sıyrıldı. Neymar içeri doğru baktı. Messi'ye doğru. Ama orada müdahale var.
He's got that through clever reading of the game, intercepting and getting possession by Cristiano Ronaldo.
İkinci gol. Iniesta. Vuracak mı? Iniesta. Vah siktir, sıyrılamadı. Ronaldo. Çok güzel müdahale be. Ne?
Free kick given by the referee, and the defending team might be in trouble.
Ya siktir git ya.
They might regret conceding this. I think the keeper had given it up, but not the defender.
Allah kahretsin ya.
All about anticipation. He wasn't going to give it up.
Böyle bir şey olamaz ya.
Deflected behind, a clear corner.
Aman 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 aman.
Piqué! What a header and what a goal!
Ya anca kornerden yeriz zaten ya.
A goal from Piqué.
Anca kornerden yerim ya. Böyle bir şey olamaz ya.
From that distance with his head.
Bu faul değil ama değil mi? Bu faul değil. Bana olduğu zaman faul.
Modric.
Allah kahretsin böyle.
Toni Kroos. And here's the shot. Wonderful save. Had to really reach out for that.
<coughs>
That's gone back. Moved around nicely here with this passing game.
Yürü be.
Here's Cristiano Ronaldo.
Yürü oğlum Ronaldo.
They've got an opportunity to really get at them with pace now.
Yürü oğlum Ronaldo. Yürü oğlum Ronaldo. Yürü oğlum Ronaldo. Vur oğlum Ronaldo. Vur oğlum Ronaldo. Yes. Yeter artık ya. Şu oyunda bir kere bizim yüzümüz gülsün ya.
A goal from Cristiano Ronaldo. And there's no stopping that. That is lasered into the top left-hand corner.
Allah'ım yarabbim ya.
So the
Faul. Ben dokundum.
have a low. He's given the free kick.
Yanlışlıkla dokundum. Faul. Ben dokununca faul olur. Şimdi aldı Messi. Lionel Messi döndü. Messi kaleye baktı.
Shots on here.
Lionel Messi vurdu.
The challenge, he made the block.
Orada bir topa müdahale olması lazım.
To the system they use. Kroos.
Siktir, çok kötü işte bu. Bu çok kötü.
Neymar.
Bu çok kötü oldu. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar. Çalımlarla girmeye çalıştı ama orada çok güzel bir müdahale yaptık.
De Marcos.
Topu aldık. Şimdi Ronaldo.
Now Messi.
Ronaldo. Ronaldo müthiş bir çalım attı. Ronaldo bir ikinci çalım attı. Şimdi Messi dönecek mi? Messi oynadı Griezmann önüne. Griezmann kaleci karşı karşıya. Griezmann. Allah'ım inanamıyorum, kaleci kurtardı.
Taking up their positions now to
İnanamıyorum. Bu topu nasıl kurtardı bu kaleci?
Timotej Kolodziejczak. The shot's on! And the goalkeeper has got there at half.
Siktir. İlk yarı bitti. İlk yarıda üstün futbolumuz var. Yani gerçekten ben öyle olduğunu düşünüyorum. Üstün bir futbol oynadığımızı düşünüyorum. Ama skor 1-1 nedense. Neden olduğu belli.
Well, half-time dragged a bit for us because we enjoyed the first half so much.
Olmayan bir frikik yarattı. Müthiş temiz bir top almama rağmen orada gitti frikiyi verdi.
Here we're ready to go with the second half, and let's hope for more of the same.
O frikikte döndü, gol oldu zaten.
Neither team sitting back.
Evet. Yine aferin oğlum be. Şimdi oyna Griezmann'a. Şimdi yürü koçum. Dön. Ah siktir ya.
Slid in for the tackle. Lionel Messi.
Çok tehlikeli pozisyon. Çok. Çok tehlikeli pozisyon. Almam lazım orada. Dediğim anda kaya kaya gidiyor. Abi önüne düşüyor top. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Top önüne düşüyor ya.
Your view, Alan Smith, on Cristiano Ronaldo's first half.
Oyna oğlum. Yürü be. Bir ver kaç.
Iniesta.
Harika gidiyor şimdi. Şimdi oyna Ronaldo'nun önüne.
And he gets it returned to him.
Ronaldo yürü oğlum.
Great passing.
Koy omuzu. Yürü, penaltı yap.
The crowd really enjoying it.
Penaltı olması lazım. Hakeme bakıyorum. Şimdi arkada kim var? Oynadı. Allah kahretsin, attığın pasa bak senin. Attığı pasa bak, inanamıyorum ya.
Cristiano.
Attığı pasa bak ya.
That's going to be a yellow card against there.
Attığı pasa bak ya.
Now can make the attack.
Iniesta. Iniesta.
If you look at the coaching manual.
Oynadı şimdi araya. Araya oynadı. Vur oğlum. Vurmadı. Kaleye baktı, tekrar döndü. Siktir. Lan.
Now the shot! Well, we're still level pegging here, but it's not for the want of trying.
Yürü be oğlum be. Bir ver kaç Messi ile. Ronaldo yürü koçum. Yürü oğlum Ronaldo. Vur lan.
This might be it! It's in! Cristiano.
Yes. Aferin oğlum. Aferin koçum.
Goal from Cristiano Ronaldo.
And that is just laziness.
Dakika 70'e doğru gelirken 2-1 üstünlüğümüz var. 64. dakikada golü bulduk. Ve rakibimiz hemen değişiklikleri yapmak için tekrar soyunma odasının yolunu aldı. Biz de Griezmann'ın yerine Gareth Bale'i oyuna sokacağız. Çünkü hızlı olduğunu biliyoruz Gareth Bale'in. Onu sokacağız oyuna. Onun hızından yararlanacağız. Orta sahada bir değişiklik yapmamız gerekirse Jose Sosa mı Di Maria mı diye düşünüyorum da Di Maria sanki Alves'in yerine daha iyi olabilir. Ama Iniesta'nın kartı var. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle yapalım. Alves burada olsun. Di Maria burada olsun. Ronaldo yerinde iyidir. Messi iyi. Neymar. Şu anda bir de hızlı futbolcu Bolasie var değil mi? Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bolasie. Heh, Ronaldo ortası.
Unstoppable.
Allah kahretsin ya. Düğmeye basmadım ya. Olmadı galiba şey değişikliklerim.
Toni Kroos. Lionel Messi. And shoots! At full
Ya yok daha neler abi ya. Yok daha neler ya. Uzaydan vuruyor. Gol olacak nereden baksan ya. Neyse Gareth Bale'i tekrar alıyoruz. Iniesta'nın sarı kartı var. Onun yerine Souza'yı alalım. Orta sahaya. Alves'in yerine de ya da Neymar'ın yerine de Bolasie. Ya hızlı olan hangisiydi ya? Bolasie miydi hızlı olan? Bakayım bir. Hızlanması 90. Di Maria'nın kaç? 88. Di Maria'yı alırım o zaman ben de. Şöyle Neymar'la yer değiştiririm. Ronaldo'yla da bunun yerini değiştiririm. Tamamdır. Neymar da çünkü Di Maria da hızlı.
extension, the goalkeeper makes the save.
Tamam.
And that will be a corner.
Aman gözünü seveyim, bir gol daha yemeyelim şu şeyden ya.
Can he score here?
Duran toptan ya.
Shots on here. Great work by the goalkeeper.
Hele şükür ya. Ulan bir gol daha yiyecektik.
Bale.
Yürü be oğlum. Yürü be koçum. Vur lan.
Can he shut off now?
Al siktir ya.
And the standing keeper.
Abi Carlos Martinez sen ne yapıyorsun burada ya? Siktir.
Lionel Messi.
Az siktir.
Messi!
Of be kale be.
Saved by the goalkeeper at full stretch.
Koçum kale be. Çok önemli pozisyondu.
This could be a chance to level it up from the corner.
Çok büyük hata yaptım arkadaşlar. Çok kötü oynuyorum şu anda. Hatalı oynuyorum yani daha doğrusu. Yemeyelim lütfen.
Oh, great work by the keeper.
Lütfen yemeyelim. Ya şu frikikler beni çıldırtacak. Kornerler, frikikler diyorum. Yürü be.
They've worked so hard, the team, to be in front here, and that's been recognised by the supporters. Yeah, I think they recognised that it has been.
Hayır. Hayır.
Shots on! There it is, the equaliser. And what a strike that is from outside the box. The keeper beaten by sheer power.
Moralimiz bozuldu ama moralimiz bozulmaması lazım.
The game restarts at 2-2.
Moralimiz bozulursa hiçbir şey yapamayız.
Countdown is on. We're into 9 minutes now.
Hadi bakalım yeniden geri gelmemiz lazım. Oyna koçum. Kim o?
Angel Di Maria. Well, how has he done that?
Aferin. Aferin, çok güzel pas. Lan gole gidiyorum, ibneye bak ya. Yürü lan.
And the goalkeeper has done well to stop that one.
Allah'ım yarabbim ya. Gole gidiyorum ya. Salak bu oyun ya. Yürü be oğlum.
The opposition back off, they could be in trouble when the ball gets to here.
Ya nereye gidiyorsun Messi ya?
Modric.
Buna koyacağım ya.
Final whistle of regulation time.
Geri zekalıya bak, oyunu gole gidiyorum, faul veriyor salak salak ya.
And we go to extra time.
Allah'ım yarabbim ya, çıldıracağım ya. Son dakika bir de gelip benim top önüne düşüyor. Koştuğu hıza bak ya. Abi. Yapacak bir şey yok. Bu maçı almam lazım. Normal düzgün oynayacağım, şu maçı alacağım hadi. Hadi şu maçı alacağız hadi.
Very, very close, as the scoreline suggests, over the regulation period.
Evet arkadaşlar, yeniden merhaba.
Now we've got extra time.
Bizi koşturmaya çalışıyor şu anda ve Ronaldo geldi, topu aldı.
Separating this.
Araya girdi Ronaldo, topu söktü. Şimdi defansımızda top çeviriyoruz. Danilo'nun önüne doğru. Danilo baktı. Kim var arkadaşı da? Oynadı orta sahada. Alves. Şimdi orada tekte. Messi. Lionel Messi sırrıdı. Müthiş bir hareket sırrıdı. Gareth Bale git artık. Git artık şerefsiz. Git artık. Git. Git. Orospu çocuğu ne bekliyorsun? Aferin.
Messi intercepts here.
Çarpışın önüne düşsün. Çarpışın önüne düşsün.
He's got his chance.
Ya topa vuruyorum orospunun çocuğu.
From here.
Ya sikerim ben böyle oyunu, amına korum ben böyle oyunu he. Yeter vallahi, sıkıldım ya.
Timing, but it looked a bit
Allah belasını versin böyle oyunun ya.
The lad who tackled, he looks okay, but I mean, it was a potential leg breaker.
Ulan Gareth Bale Messi'nin kıçında duruyor.
The challenge not
Gitse araba satacağım, gitmiyor. Lan iki tane adam çarpışıyor, top önüne düşüyor.
Score from the free kick.
Sonra topa müdahale yapıyorum, gidiyor top kırmızı kart oluyor.
The
Oh, offside fans there. His defenders will thank him for that.
Sikerim böyle oyunu ya. İllallah geldi ya.
real good contest between these two as they jostle for possession.
Aferin oğlum. Aferin oğlum, çok güzel. Aferin oğlum. İlk yarıda kırmızı kartımız var. İlk yarıda kırmızı kart, uzatmanın ilk yarısında kırmızı kart gördük ama hala da gol yemedik.
15 minutes left to go now then. Second period of extra time.
Yemeyeceğiz de gibi görünüyor inşallah. Orta sahada aldık şu topu. Oyna şunu be. Yürü be oğlum.
Ronaldo.
Yürü be oğlum. Vur lan. Allah kahretsin ya.
Well, as blocks go, that's a good one. The goalkeeper, it's his ball, though.
Allah kahretsin ya. Ya nasıl pas atıyorsun? Allah belanı versin senin ya. Ya senin Allah belanı versin seni. Ben nereden aldım oyuna ya? Ya sen ne orospu çocuğu bir insan mısın ya?
Well, they have the only yellow this time, but it could have been another red.
Well, what two players out there.
Ya yanında adam var, ona pas atamıyor ya.
Just got to come close. Lionel Messi.
Yürü be oğlum. Vur lan. Çekiyor. Beni çeksin amına, önemli değil. Beni çeksin. Ben ibneyim ya, beni çeksin. Ne faul, ne bir şey.
Ronaldo.
Allah kahretsin.
And the ball goes out to
Çeksin beni ya, çeksin. Biz dokunalım, biz topa dokunalım. Kırmızı kart. O bizi çeksin, bir şey yok. Ya.
Now Messi. That's a good challenge. Well, there's only one way now to sort out between these two teams.
Allah kahretsin, penaltılara gitti maç. Allah kahretsin, penaltılara gitti maç. Sen vurma orospu çocuğu, sen yine mi geldin? Sen yine mi geldin?
So here it comes. Sometimes the players volunteer for the first penalty because if they do fail, there's a bit of room for manoeuvre afterwards.
Allah belanı versin seni.
So, pushed onto the frame of the goal.
Biliyordum ya. Bu orospu çocuğunu biliyordum ya.
What a brilliant goal. And he scores his penalty.
Allah kahretsin.
Here he is, rather nervously, I must say. No nerves from him in this shootout.
Ya tut ya, tut ya.
He scored!
Allah kahretsin ya.
Cristiano Ronaldo.
Bunu tutacağım.
Great save.
Yes! Yes!
Oh, straight at the goalkeeper, and he hasn't dived out of the way. Doesn't look quite right as he steps up to take the penalty. Goal! Well, all the pressure is on the kick taker here. If he doesn't score, they'll lose the game. And he's put it away. Well, here it comes for what can be the decisive penalty.
Tutmam lazım. Tutmam lazım.
That's it, they've won it.
Ya nasıl tutmadı ya?
The hour, and that is the man.
Nasıl tutmadı ya?
Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Allah senin belanı versin oyun kere. Amına koydum oyunu seni. Senin Allah belanı versin oyun kere. Senin Allah belanı versin oyun kere. Senin oyun kere Allah belanı versin. Amına kodumun çocukları sizi ya. Orospu çocukları sizi ya. Senin Allah belanı versin ya. Allah kahretsin ya. Tövbe yarabbim ya. Ya böyle bir şey olamaz. Çıldırmak üzereyim ya. Vallahi çıldırmak üzereyim ya. Ya bu ne amına koyayım, tipe bak, götünü siktimin Rus'u, siktir git ya. Allah'ım yarabbim, siktir git ya. Arkadaş nereden bulaştım ben ya? Nereden bulaştım ben ya? Siktir git ya. Amına koyayım işte ya. İnat değil mi amına koyayım ya? İnat değil mi? Bir daha gireceğim amına koyayım. İnat değil mi?